Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Esaret dizisinin oyuncusu Cenk Torun dün akşam ödül aldı. Ödül töreninden yepyeni fotoğraflar geldi. Biz de anında sizlerle paylaşıyoruz. Umarım videomuzu beğenirsiniz. Videomuzu beğenip paylaşmayı, bize ve oyuncumuza destek olmak için videomuzu beğenebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşürüz. Hoşça kalın, iyi seyirler.